Osmanlı ordusunun savaşlara nasıl hazırlandığını, sefere nasıl çıktığını ilk aşamadan son aşamaya kadar adım adım anlatacağımız harika bir video ile karşınızdayız. On binlerce kişilik devasa bir ordunun yüzlerce kilometre uzaklıktaki savaş meydanlarına sorunsuz bir şekilde ulaşabilmesi için hangi planlamaların yapıldığını, hangi önlemlerin alındığını ve Osmanlı'nın kurduğu kusursuz sefer organizasyonunun nasıl işlediğini merak ediyorsanız arkanıza yaslanın ve videonun tadını çıkarın. Osmanlı Devleti'nin sefer organizasyonu saat gibi işleyen bir sistemle yönetiliyordu. Çok erken dönemlerde merkezi ordusunu kuran ve geliştiren Osmanlı Devleti, Anadolu'daki diğer beyliklere ve Balkanlardaki Hristiyan devletlere karşı büyük bir üstünlük sağlamıştı. O dönemlerde devletlerin askeri güçleri feodal beylerin kuvvetlerinden oluşurdu. Bu kuvvetler genellikle aralarında uyum problemi yaşar ve birçok probleme sebep olurdu. Osmanlı'da ise disiplinli bir merkezi ordunun bulunması ve bu ordunun savaş meydanlarına sistematik bir şekilde taşınmasını sağlayan sefer sistemi sayesinde birçok savaşa psikolojik ve mental olarak önde başlamasını sağlardı. Peki bu sistem nasıl işliyordu? Gelin ilk aşamadan son aşamaya kadar adım adım Osmanlı'daki sefer sistemini birlikte inceleyelim. Sefer hazırlıklarının başlaması için öncelikle savaş kararının alınmış olması gerekiyordu. Osmanlı Devleti'nde bir ülkeyle savaşmaya karar verileceği zaman padişahın da katıldığı bir meclis kurulurdu. Bu meclise padişahın dışında Divanı Hümayun üyeleri, Kaptan Paşa, Şeyhülislam, Yeniçeri Ağası, bazı beylerbeyi ve komutanlar katılırdı. Bu mecliste herkese söz hakkı verilerek fikirleri alınır, ordunun, donanmanın ve hazinenin durumu hakkında bilgi alınırdı. Bu mecliste yapılan değerlendirmeler sonucunda savaş kararı çıkarsa ilk olarak padişahın tuğları cebehanenin önüne dikilirdi. Bu işaret Osmanlı ordusunun sefere çıkacağını bildiren ve sefer için gerekli hazırlıkların yapılması gerektiğini bildiren bir işaretti. Savaş kararının alınmasının ardından birçok sefer öncesinde müneccim başından sefere ne zaman çıkılacağıyla ilgili bir tarih belirlemesi istenirdi. Müneccimbaşı da ekibiyle birlikte yıldızların hareketlerini inceleyerek hava durumu tahminleri yapar, eşref vakti belirleyerek seferin hangi zamanda yapılırsa daha uygun olacağını bildirirdi. Bu aşamadan itibaren bütün Osmanlı ülkesi sefer için harekete geçirilirdi. Osmanlı Devleti topraklarının üç kıtaya yayıldığı dönemlerde bile savaş hazırlıklarının hızlı bir şekilde yapıldığı muazzam bir altyapıya sahipti. İlk olarak seferin yapılacağı yöndeki şehirlerde görevli olan vali ve kadılara emirler yazılarak yollar ve köprülerle ilgili yapacakları çalışmaları başlatmaları istenirdi. Emri alan yetkililer Osmanlı ordusunun rahat ve sorunsuz bir şekilde geçebilmesi için kendi bölgelerindeki yolların temizliğini yapar, varsa engelleri kaldırır, dar olan yolları genişletir, zarar görmüş köprüleri onarır, yıkılmış köprüleri ise tekrardan yaparlardı. Tüm bu çalışmalara rağmen işi şansa bırakmayan Osmanlı Devleti sefer sırasında ordunun önünde öncüler gönderir, yolları tekrardan kontrol ettirirdi. Bu öncüler uygun olan yolları arkadan gelen ordu için işaretler, uygun olmayan yolları ise onarırdı.
Sefer hazırlıklarının en önemli aşamalarından biri de on binlerce kişiden oluşan ordunun beslenme ihtiyacının eksiksiz bir şekilde karşılanmasıydı. Sefer sırasında yiyecek sıkıntısının yaşanması durumunda askerler isyan çıkarabilir, çevredeki köy ve kasabaları yağmalayabilirdi. Bunun dışında yük taşıyan hayvanların ve atların beslenme ihtiyaçlarının da eksiksiz bir şekilde karşılanması gerekiyordu. Tüm bu ihtiyaçların karşılanması için sefer güzergahı üzerindeki idarecilere emirler gönderilerek gerekli tedariğin yapılması sağlanırdı. Sefere çıkılırken kazanlar ve mutfak malzemeleri dışında yiyecek malzemeleri yük olarak alınmaz, bunun yerine yol üzerinde belli noktalardaki ambarlarda önceden ordu için depolanmış yiyecek malzemeleri kullanılırdı. Bu ambarlarda un, buğday, bulgur, çavdar, pirinç, yağ, bal, peksimet, saman, ot ve odun gibi malzemeler bulundurulurdu. Bu ambarlar savaş olmadığı dönemlerde bile muhtemel bir savaş ihtimaline karşı dolu tutulur, yiyecek malzemeleri sürekli kontrol edilerek bozulmuş durumda olanlar hemen değiştirilirdi. Ambarda depolanması mümkün olmayan sebze, meyve, tavuk, koyun eti gibi malzemeler ise seferin geçtiği bölgelerden temin edilirdi. Sefer süresince askerlere günlük pişirilmiş yemek verilirdi. Günde 2 öğün yemek pişirilir ve bu yemeklerde koyun eti kullanılırdı. Bir yıl süren bir seferde 100.000 civarında koyuna ihtiyaç duyulurdu. Osmanlı ordusunda uzun süre esir olarak bulunan Kont Marsigli her bir askere günlük olarak 200 gram koyun eti, 160 gram pirinç, 80 gram yağ, 320 gram ekmek ve 160 gram peksimet verildiğini belirtir. Ordunun taze ekmek ihtiyacını karşılamak için ise sefer güzergahındaki bölgelerde ekmek pişirtilip hazırlatılırdı. Ordunun içme suyu ve diğer ihtiyaçlar için gerekli olan suyu ise sakalar temin ederdi. Sakabaşı idaresindeki sakalar deri kırbalarla atlar üzerinde suyu taşırlardı. Sefer hazırlıklarının bir diğer önemli aşaması da ordunun toplanması sürecidir. Osmanlı ordusunu meydana getiren askerler ülkenin değişik yerlerinde bulunurlardı. Merkezde sadece yeniçeriler ile kapıkulu askerlerinin bir kısmı bulunurdu. Ordunun çoğunluğunu oluşturan tımarlı sipahiler, tımar olarak gelirini aldıkları topraklarda yaşarlardı. Bu yüzden tımarlı sipahilerin alay beyleri ve çeribaşlarına emir gönderilerek hazırlıklarını yapmaları istenirdi. Taşra'da görevli Yeniçeri ve Kapıkulu askerleri de onları toplamaya memur edilen görevliler vasıtasıyla orduya getirilirlerdi. Eğer taşrada bulunan askerler sefer güzergahında iseler orduya kendi bulundukları yerde dahil olurlardı. Sefere çağrılan askerlerin tam teçhizatlarıyla birlikte orduya katılmaları istenirdi. Atları, silahları, zırhları eksiksiz olmalıydı. Eğer teçhizatları tam değilse cezalandırılırlardı. Yavuz Sultan Selim döneminde sefere çağrılan tımarlı sipahilere hitaben gönderilen bir fermanda tolgası eksik olanın kafasının, kolçağı eksik olanın kolunun kesileceği belirtilmişti.
Bu fermandan da anlaşılacağı gibi Osmanlı'da sefer hazırlıkları son derece disiplinli bir şekilde yapılmaktaydı. Askerler dışında sefere katılanlar arasında silahların bakımından sorumlu cebeciler, atların bakımını yapan seyisler, orduda resmi yazışmaları yapan, askerlerin kayıtlarını tutan katip ve haceganlar, su taşıyan sakalar, aydınlanmayı sağlayan meşaleciler, yollardan geçişi sağlayan köprücü ve kaldırımcılar, mimarlar, sağlık hizmeti veren cerrah ve tabipler, çadırcılar, ordunun bayraklarına bakan görevliler ve mehter takımı da yer alırdı. Ayrıca İstanbul'dan ve çevre şehirlerden getirtilen orducu esnafı denilen esnaf ve sanatkarlar da bulunurdu. Bunların içerisinde ekmekçi, arpacı, aşçı, bakkal, terzi, tellal, sarraf, ayakkabıcı, nalbant, berber, bozacı, kuyumcu, eskici, yaycı, kılıççı, semerci, manifaturacı, attar, ipekçi gibi esnaflar yer alırdı. Askerler dışında sefere katılan tüm bu grupların da tüm hazırlıklarını eksiksiz bir şekilde yapması ve sefere katılması sağlanırdı. Sefere katılacak olan tüm birimlerin hazırlıklarını tamamlamasının ardından sefere çıkılmadan önce yapılan son işlem ise ziyaretlerin yapılmasıydı. Padişah sefere çıkmadan önce ilk olarak Eyüp Sultan Türbesi'ni, ardından da atalarının türbelerini ziyaret ederdi. Padişahlar bu ziyaretler sırasında fakir insanlara toplamda büyük miktarlara ulaşan sadakalar dağıtırlardı. Bu ziyaretlerin tamamlanmasının ardından büyük bir merasimle padişah ve devletin ileri gelenleri İstanbul'dan yola çıkarlardı. Padişahın yakın korumalarını oluşturan peykler, solaklar, müteferrikalar bu merasim esnasında rengarenk ve göz alıcı kıyafetler giyerlerdi. İstanbul halkı ortaya çıkan bu manzarayı izlemek ve sefere çıkan padişahlarını büyük bir gururla uğurlamak için yollara çıkarlardı. Sadece İstanbul'da değil, sefer güzergahındaki tüm şehirlerde halk orduyu ve padişahlarını uğurlamak için yollara dökülürdü. Sefer Anadolu tarafına doğru yapılacaksa Üsküdar veya Gebze'de, Rumeli tarafına doğru yapılacaksa eğer Davutpaşa civarında padişahın otağı kurularak birliklerin toparlanması sağlanırdı. Osmanlı'da seferler yılın her döneminde düzenlenemezdi. Seferler bahar aylarında başlayıp sonbaharın başlarına doğru bitmeliydi. Bu da yaklaşık olarak 6 aylık bir süre içerisinde seferin tamamlanması anlamına geliyordu. Aksi takdirde sefer uzar, kış aylarına sarkarsa yağışlar ve kış şartlarının etkisiyle sefere katılan ordu büyük bir sıkıntı içerisine girecek ve olumsuz durumlar yaşanacaktır. Bu yüzden seferin her aşamasında son derece planlı ve dikkatli olmak gerekiyordu. Seferler hiçbir aksaklığa mahal vermeyecek şekilde organize edilmeliydi. Sorumluluğunu yerine getiremeyen, işini aksatan görevliler bu sebeplerden dolayı cezalara çarptırılırlardı. Tüm bu planlamalar ve hazırlıklar ışığında ordu sefere çıkar ve son derece disiplinli ve sessiz bir şekilde yola devam ederdi. Askerler sefer boyunca savaş düzenini bozmadan yürürlerdi. 16. yüzyılda ordunun bir günde alabileceği yol ortalama 15 kilometre civarında idi. Ordunun yüklerini taşımak için atlar, katırlar ve develer kullanılırdı. Yolların uygun olmaması sebebiyle top arabaları dışında araba genelde kullanılmazdı.
Ordunun ihtiyacı olan barut, gülle, nal, çivi, katran, keçe, çuval, neft, zift, demir, meşale, kumaş, çadır gibi malzemeler bu hayvanlar yardımıyla taşınırdı. Ayrıca seferin yapılacağı yere göre deniz veya nehir yoluyla da bu malzemelerin sevkiyatları yapılırdı. Ordu gün boyunca sefere devam ettikten sonra akşam olduğunda önceden belirlenmiş olan genellikle sulak ve otlak alanlarda konaklanırdı. Seçilen bölgede çadırlar kurulur, ihtiyaçlar giderildikten sonra yatılırdı. Ordunun konaklamasında arazinin durumuna göre tertibat yapılırdı. Buralarda kurulan binlerce çadır uzaktan bakıldığında adeta bir şehir görüntüsü oluştururdu. Tüm çadırların kurulacağı yerler, çadırların yanında hangi çadırların kurulacağı belli bir düzene ve kurala göre belirlenmişti. Kurulan çadırlarda askerlerin yağmurdan ve soğuktan korunması için gerekli önlemler alınırdı. Bu kalabalık ordunun tuvalet ve yıkanma ihtiyacının karşılanması da en önemli konulardan biriydi. Yaşanacak olumsuz bir durum ordu içerisinde salgın bir hastalık çıkmasına sebep olabilirdi. Bu iki ihtiyacı karşılamak için hamam ve tuvalet çadırları kurulurdu. Ayrıca ibadet için mescit çadırları, hasta ve yaralılar için hasta çadırları, yiyecek ihtiyacı için mutfak çadırları ve devlet arşivi için defterhane çadırları kurulurdu. Padişah ve devletin ileri gelenleri için ise büyük ve her türlü ihtiyacı karşılayacak şekilde tasarlanmış çadırlar kurulurdu. Konaklama yerinde gece uyunduktan sonra sabah gün ağarmadan kalkılır, meşale ışıklarıyla hazırlıklar yapılır ve güneşin doğmasıyla birlikte sefere devam edilirdi. Sefer boyunca bölgedeki Osmanlı idarecileri casuslar vasıtasıyla bilgi toplar ve orduya bildirirdi. Düşman topraklarına yaklaşılınca savaş divanı toplanır ve ne yapılacağı tartışılırdı. Hangi yoldan gidileceği, hedef bir kale ise nasıl bir kuşatma taktiği izleneceği belirlenirdi. Eğer düşmanla bir meydan savaşı yapılacaksa nasıl bir düzen alınacağı konuşulurdu. Bu savaş divanlarında serhat bölgelerin valilerinin fikirlerine, tecrübelerinden dolayı önem verilirdi. Saldırılacak ülkeye ilk olarak akıncılar veya Kırım Tatarları gönderilirlerdi. Bu birlikler girdikleri bölgelerde küçük gruplara ayrılarak yağma ve tahrip faaliyetlerinde bulunurlardı. 10.000 kişilik bir akıncı birliği, beşer kişilik gruplara ayrılarak 2000 koldan akınlar düzenleyerek bölgede korku salar, düşman yerleşkelerini tahrip ederek düşmanı üzerlerine çekmeye çalışırlardı. Bu şekilde gruplara ayrılmaları onları hızlı ve aynı zamanda ele geçirilmesi veya durdurulması zor bir yapıya büründürüyordu. Akıncıların saldırılarından bunalan ve artık ne oluyorsa olsun diyerek savaş meydanına gelen düşman ordusu uzun bir yoldan gelmesine rağmen oldukça dinç ve hazır bir Osmanlı ordusunu karşısında bulurdu. Bu andan itibaren iki taraf savaş meydanında kozlarını paylaşır, savaşın ardından Osmanlı ordusu kışı orada geçirmeyi planlamıyorsa sonbahara kalmadan dönüş yolculuğuna koyulurdu.